Merhaba arkadaşlar, bugün kadayıflı irmik tatlısı tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı portakal kabuğu rendesi, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kakao, iki yüz gram kavrulup kırılmış kadayıf. İrmiği, şekeri ve sütü tencereye alıp biraz karıştırıyorum. Ocağa aldım, orta ateşte karıştırarak kaynatıyorum. Kaynayan tatlının üzerine portakal kabuğu rendesi, vanilyayı ve tereyağını ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Yarısından biraz eksiğini farklı bir kaba ayırıyorum. İçerisine kakao döküyorum. Tamamen yediriyorum. Ben bu şekilde bir kalıp kullanıyorum. Siz farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Kalıbın tabanına kadayıf seriyorum. Sade tatlının üçte birini tabana yayıyorum. Üzerine kadayıf serpiyorum. Üzerine kakaolu tatlının yarısını döküyorum. Kalan sade tatlının yarısını döküyorum. Üzerine tekrar kadayıf serpiyorum. Kakaolu tatlının tamamını boşaltıyorum. Son olarak sade tatlının da tamamını döküyorum. Son olarak üzerine kadayıfı yeğenime döktürüyorum.
Üzerine kadayıf döküyorum. Üzerine merhaba arkadaşlar. Üzerine süs döküyorum. Merhaba arkadaşlar. Üzerine kadayıf döküyorum.
Şöyle. Güzel oldu mu? Merhaba arkadaşlar. Ay yanlış dedim. Ne diyor?
<laughs> Donma.
Donması için iki saat beklet. Donması için iki saat beklettiriyorum.
Donan tatlının üzerine düz bir tabak kapatıyorum. Ters çeviriyorum.
Çok güzel bir tatlı. Denemeyi unutmayın. Kadayıflı irmik tatlısı hazır. Beğeneceklere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi yeğenim benim yerime söyledi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.